Omuzdan hadi hızlı. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Yaklaş. Tamam tamam ağırlığa geç.
Vallahi hocam çok teşekkür ederim. Yani beni kabul edeceğinizi biliyordum. Söz veriyorum pişman olmayacaksınız.
Ben hayatta genellikle hiç pişman olmam. Bak evlat, ben seni çalıştıramam.
İçeri niye çağırdınız beni o zaman? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo, dalga geçmiyorum. Seni içeri çağırdım çünkü az sonra söyleyeceklerimi iyice kafana yaz ve sakın unutma diye çağırdım. Gel bak. Şimdi delikanlı, senin bir potansiyelin var. Yani sen ben olmasam da bu salon olmasa da e, hayatta var olabilirsin. Yani e, iyi bir sporcu olabilirsin, boksör olabilirsin. Ama benim derdim ben olmadan, bu salon olmadan hayatta var olamayacaklar. Yani ne bileyim cezaya belaya bulaşmış olanlar ya da suça belaya bulaşma ihtimali çok fazla olanlar. Anlıyorsun değil mi beni? Yani senin bir ailen var. Sen ayaktasın evladım. Benim derdim düşenlerle.
Ya hocam, boşuna nefesini tüketme. Sen benim Kafkas'la aynı ortamda bulunmamı istemiyorsun. Öyle hayat kurtarıyorum falan yalan dolan. Söylesene açık açık.
Açık açık. Peki. Söylesene bana, sana niye Miço diyorlar?
Teknede takılıyordum hocam.
Yüksek sesle söyle.
Teknede takılıyordum. Göçmen kaçırıyorduk dışarı. İşte ne var ne yok kaçırıyorduk.
Nadir. Sen kaç defa girdin islahaneye?
İki kere hocam.
Peki niye girdin?
Oto hırsızlığı.
Kado.
Efendim hocam.
Öt bakalım.
Yaralama, gasp, adam alıkoyma. Efendime söyleyeyim.
Söyleme. Yeter bu kadar.
Adam alıkoyma.
Geç geç. Torba. Gel bakalım. Gel oğlum. Sen söyle abine.
Kuryeydim.
Ne?
Kuryeydim.
Yüksek yüksek.
Yasa dışı ne varsa getir götür.
Hepsi açık açık konuştular işte. Yetti mi sana? Hı? Hadi kızlar. Hadi kıpırdanın hadi.
Ama benim derdim cezaya belaya bulaşmış olanlar ya da bulaşma ihtimali çok fazla olanlar.
Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktım tek.